Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump kendisine yöneltilen Jeffrey Epstein sorusu karşısında sert tepki gösterdi. Trump, "Hala Epstein hakkında mı konuşuyorsunuz? Bu sapkın hala gündemde mi? Epstein hakkında bir soru sorduğuna inanamıyorum." diyerek soruyu küçümsedi ve yanıt vermeyi reddetti. Gazetecilerin ısrarlı soruları karşısında sinirlenen Donald Trump, Epstein dosyasının sürekli gündeme gelmesinden rahatsız olduğunu belirtti.
Are you still talking about Jeffrey Epstein? This guy's been talked about for years. You're asking, we have Texas, we have this, we have all of the things. And are people still talking about this guy, this creep?
Öte yandan Elon Musk ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Trump, Epstein dosyalarını açıklamıyorsa ona nasıl güvenebiliriz diyerek dikkat çekici bir eleştiride bulundu. Epstein davasında adı geçen pek çok ünlü gibi Trump hakkında da bugüne dek resmi bir suçlama yapılmadı.